Bu bir yemek tarifi değildir. Cevizlerim vardı, onları kırdım ve bir sürü ceviz kabuğu çıktı. Çok güzel kabuklar çıktı şu şekilde. Ve benim aklıma çılgın bir fikir geldi. Daha önceden yapmış olduğum mumlarımın, gördüğünüz yaktığım, yaktığım, yaktığım ve eridi. Yakılmayacak durumda artık. Ve onları yeniden değerlendirip ceviz kabuklarımın içine koyacağım. Yani ceviz kabuklarında mum yapacağız. Nasıl yapacağız? Şunları şöyle cam şişelerimin içine atıyorum. Şöyle vurarak daha kolay kırdığımı gördüm. Mum da bayağı sağlam bir şeymiş ya. Bu hala kırılmamış. O yüzden onu bıçakla keseceğim. Ya kolay kesiliyormuş ya. Ben zor kesiliyor diye düşünmüştüm. En başında da böyle kesebilirmişim. Hiçbir şeyin ziyan olmasını istemiyorum. Bunları nasıl eritiyorduk? Benmari usulü eritiyorduk. Ancak alüminyumla kapatacağım. Şöyle. Okey. Tenceremi alıyorum. Ve bu kadar su yeterli diyorum. Ve altını yakıyorum. Ve iki şişemi buraya koyuyorum. Mumlarımız eriyene kadar işlemim için önce temiz bir alan yaratıyorum. Alüminyum folyonun gerçekten bana çok büyük artıları var. Her şeyde kullanıyoruz. Gördüğünüz gibi ocağı bile alüminyum folyoyla sardık. Şimdi cevizlerimin arasından sağlam olanları seçiyorum. Şu çok güzel. O kadar güzeller ki. Ay, bundan çok güzel yüzük kutusu falan da olur. Şunları bırakacağım. Biraz doğal dursun diyecektim ama yanabilir mumu yakarsam eğer.
Başka var mı? O kadar güzeller ki hepsini değerlendirmek istiyorum. Tamam, bunlar sağlam olanlar. Şimdi bize neyi lazım? İpi lazım. İp için sıvı muma batırdığınız yün ipler, örgü ipleri de olur. Ben onları kullanacağım sanırım. Bir bakayım. Şöyle bir ipim var. Bu kağıt ip normalde. Yani bir şeyleri yapmak için kullanılıyor. Ama ben onu muma batırarak mum ipine çevireceğim. Sıvı muma batıracağım bunu. İyice emecek mumların sıvısını bu ip ve dolayısıyla mum ipi olmuş olacak. Zaten şöyle görüyorsunuz mesafeyi. Çok büyük şeyler bırakmanıza gerek yok. Şu kadarlık yeterli. Hatta belki daha az. Gerçi ne kadar çıkacağını bilmiyorum bu mumlardan. Ben kaplarımı hazırladım ama iplerim şöyle oldu. Daha tam erimemişler, eriyorlar. Bakıyorum iplerimin mesafesine şimdi. Oo, vallahi bir şey değil mi? Çok uzun kesmişim. Şöyle bir ikiye kıvırıp bakayım. Yani yarısı kadar yeterli oluyormuş. Vallahi mumlardan bayağı çıkacak gibi görünüyor. Çünkü görüyorsunuz şişeler dolu. Şimdilik ben birazını dökeceğim. Kırmızıyla başlamak istiyorum. Dökerken dondu. Onu hemen içine böyle atıyorum ve ağzını kapatıp tekrar tencerenin içine bırakıyorum. Kalanının erimesi için. Gri de var görüyorsunuz. Onu kullanacak mıyım? Bunda emin değilim ama onu da tamamen erimesi için bırakıyorum. Üzerlerine ağırlık koyacağım ki şu tıkır tıkır sesi yapmaktan vazgeçsinler. Ve iplerimi alıp şöyle batırıyorum. İplerimizi ıslatacağız demiştik. Dediğim gibi hemen kuruyor. O yüzden rahatlıkla bu şekilde bırakabiliyorsunuz. İlk bir ucunu batırdım. Gördüğünüz gibi. Onu ıslattım. Muma buladım. Sonra üflüyorum elime bulaşmaması için. Diğer tarafını muma sabitliyorum. Böylece ipi mumlamış oluyoruz. Harika oldular.
Çok güzel görünüyorlar. Şimdi devamını getiriyoruz. Eğer böyle bir şey sererseniz bakın dökülen mumu da ziyan etmemiş oluyoruz. Kırmızı tam erimediği için şimdi koyu renkli olanı aldım. İpi biraz tuttuğunuz zaman biraz sabırlı olunca düşmüyor. Gördüğünüz gibi sabitlemek kolay. Gerçekten muazzam görünüyorlar. Yani muazzam, muazzamın anlamını biliyor musunuz? Muazzam büyük demek aslında. Yani biz muazzamı muhteşem anlamında kullanıyoruz ama muazzamın anlamı büyük. Kırmızının da tamamıyla erimiş olduğunu görüyoruz. Şimdi az bulduğum yerler var. Örnek veriyorum. Şurası. Üzerine ilave yapıyorum. Belki tekrar ilave yapmam gerekir. Ne olur ne olmaz diye onu suya geri koydum. Burada ne kalmış? Burada donmak üzere bu arada. Bence bunu da biraz koyalım. Son demleri döküyorum arkadaşlar. Yani dolduracak mı onu bile bilmiyorum. Ki doldurmadı da. Griden eksik var mı bakıyorum. Şunların biraz eksik görünüyor. Batırdım. İyice mumunu aldı. Sonra ters çeviriyorum. Batırmadığım kısmını suya sabitliyorum. Bunu büyük mumlarda yapamazsınız. Büyük mumlarda ipi sabitlemek gerek. Daha önce anlattığım gibi. Ama bunlar küçük olduğu için hemen sabitleniyor. Hatta hemen sabitlenmiyor bile. Mum kuruduktan sonra çok kolay temizleniyor. Mesela örnek.
Evet, gördüğünüz gibi şişelerimiz bomboş. İçinde hiç mum yok. Ve size harika geri dönüşümlü, eğer sobanız yoksa ya da şömineniz, yani yakmayacaksanız harika geri <laughs> dönüşümlü mumlarımızı göstermekten gurur duyuyorum arkadaşlarım. Biliyorsunuz geri dönüşüm çok önemli. Cam çöplerini de ayrıca ayırıp cam toplama kutularına atabilirsiniz. Mesela bizim oturduğumuz semtte caddede var. Büyük cam toplama geri dönüşüm kutuları var. Bir poşette biriktirip biriktirip oraya götürüp atmaya çok özen gösteriyorum. Kavanoz olur, cam şişe olur. Cam şişe geri dönüşümlerinde iki farklı renk görüyorsunuz. Biri yeşil, diğer tarafı da beyaz. İkiye ayrılmış böyle. Bir tarafı yeşil, bir tarafı beyaz. Onların üzerine okuyun. Üzerlerinde şöyle yazıyor. Biri renkli veya baskılı camlar için, diğeri düz camlar için. Düz camlar için ve renkli camlar için olan bölümleri farklı. Onlara da özen gösterirseniz çok sevinirim. Tabii ki kavanozları kapaklarıyla o kutuya atmayın. Kapaklarını da ayırıp ayrı bir geri dönüşüme atmalısınız. Umarım çok memnun kalırsınız. Siz de denersiniz. Çünkü çok keyifli ve harika oldu gerçekten. Gördüğünüz birçok şeyi gerçeğe çevirebilirsiniz. Hayallerinizi de gerçeğe çevirirsiniz. Mesela bu ceviz kabuklarından mum. Yani mum yapıyordum ama ceviz kabuğu hani denk gelir mi, yapar mı diye düşünüyordum. Denk geldi ve yaptım. Hayallerim gerçek oldu. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.